Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte geleneksel bayram tatlımızı yapıyoruz. Daha önceki videolarda cevizlisini yapmıştım. Bugün ise hurmalısını yapacağız. İlk olarak aynı şekilde yine 9 su bardağı, 9-9.5 su bardağı irmiğimizi koyuyoruz. Daha sonra 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı mahlep, 1 paket kabartma tozu, daha sonra 1 tatlı kaşığı da mamul baharatı koyuyoruz. Bunun içerisinde kakule tozu, daha sonra rezene, birazcık da çörek otu bulunmakta. 3 yemek kaşığı kadar da süt tozu koyduk. Süt tozu yoksa eğer biraz da yoğurma kısmında siz su değil de ılıktan birazcık daha sıcak süt kullanabilirsiniz. Bir parça dövülmüş damla sakızı koyuyoruz. Şimdi ise 3 su bardağı eritilmiş tereyağı koyuyoruz. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağ koyuyoruz. Güzelce karıştırıp 3-4 saat dinlenmesi için bekliyoruz. Dolgumuz hurma olacak dedik. Hurmayı bilenler bu acvehurması olarak geçiyor. Şimdi bunu açıp içindeki çekirdekleri alacağız ve daha sonra tereyağı ile yoğuracağız. Hurmaları çekirdeklerinden ayırdıktan sonra şöyle çok az tereyağı döküyoruz ve bunu güzelce homojen bir kıvam elde edene kadar, yani iyice birbirine geçene kadar yoğuruyoruz. 4 saat dinlendirdikten sonra şimdi 2 su bardağı un koyuyoruz. Daha sonra 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 1 yemek kaşığı da kuru maya ekliyoruz. Kuru malzemeleri koyduktan sonra yaklaşık 2,5 su bardağı ılıktan birazcık daha sıcak suyumuzu ekliyoruz. Kulak memesinden bir tık sert bir kıvam istiyoruz. Bu şekilde yoğurduktan sonra bir saat daha dinlendireceğiz.
Wow. Hayır, bunun içine de değil mi? Hayır.
Dinlendikten sonra biraz tekrar yoğuruyoruz. Daha sonra
Bunu ayırıyoruz. Bunu içine.
yuvarlak yapıyoruz ve
Bunu yoyuyoruz.
içli köfte yapar gibi
Hoppa.
içini açıyoruz ve şu küçük hurmalardan koyup tekrar kapatıyoruz. Bir daha yuvarlayıp kalıbımıza basıyoruz.